Şimdi ay karanlık oldu. Şimdi şeye gidiyoruz. Silivri'ye gidiyoruz. Anlatsana. <laughs> Sustum ben, sen anlat.
Neyi anlatayım ya?
İşte ne yapacağım
Ben diplomamı alacağım. Bir sene geçti, hala diplomamı alacağım.
Bu kadar.
Bakalım inşallah diploma alacağım.
Oradan da belki gezmeye zaman kalırsa gezeriz ama çok yorulacağız bence. Evet, bakın. Bakın annemin diploması, lisans çok güzel. Bu sene de psikolojiyi bitirip psikolojiyle bölümüyle ilgili diploma alacak. Ay çok gururlandım. Çok gururlandım. Pıt pıt. <laughs>
Manyak. Onu benim yapmam lazım bu arada.
Gurur duyuyorum seninle. Bu diplomanı da kullanarak bir şey yapar artık canım. Yapmaz mı?
Yüksek lisans yapacağım ya.
Sırf o değil ya. Yeteneklisin.
Eğitmenlik yapacağım işte.
Ay. Ya diplomasını aldı.
Fakülte birincisi senin annen.
Fakülte birincisi annem. Şey verdiler mi? Ha plaket de verdiler, doğru. Şimdi annemin okulunun oradan çıktık. Saçımız dağıldı tabii, yorulduk. Anamız ağladı yine. Neyse Silivri'deyiz şimdi. Biraz Silivri'yi gezelim dedik. Şunu da bir açayım. Heh. Böyle dolaşıyor oraya. Ön kamerayı şöyle yapalım. Heh. Silivri kızları. Biraz dolaşıyoruz. Diplomalı güzel. Ha? Her başarılı kadının arkasında bir kadın vardır.
Öyle miydi o ya?
<laughs>
Sanki başka türlü değil mi? Neyse.
Öyle öyle. Silivri'ye geldik. Gerçekten çok bir İncirli gibi huzur dolu. Öyle işte. Ben İncirli'ye gelince de aynı huzuru hissediyorum. Burada da öyle. Bak abi, arka sokakları daha güzel.
İncil çok havası kirli. Ne bileyim böyle toksik.
Ay biz niye böyle tipimiz dağılmış ya? Kameradan mı?
Yorulduk ya. Yol geldi, yağmur.
Vallahi ya. Dışarıda da ilk gezmeye gittiğimizde makyajı falan sürüyoruz. İşte çok saçımızı başımızı yapıyoruz.
Havalı havalı oluyoruz.
Ama o kadar çok yoruluyoruz ki yol kahrı bilmem ne. Eve bir geliyoruz <laughs> tipimiz dağılmış. Leş gibi.
Arap bacı gibi oluyoruz.
Arap bacı gibi oluyor. O ne kadar?
Saçlar kapatıyor ya.
Ha pardon, ırkçılık olmasın da. <laughs> Ay öyle işte. Arap bacı gibi oluyoruz. Ben şimdi bunu öğrendim, hep derim. Ay şuralara giresim geliyor.
Ay evet ya.
Dönüşte gidelim mi? Şimdi gideceğin yer bir yerse. Arka mahalleleri de gezelim hava kararmadan. Ama ilk başta bir oturalım bir yerde de ondan sonra.
Bir yerde oturalım, bir kahve içelim.
Ha.
Bir şeyler yiyelim.
Aynen öyle. Dur çekmeyelim.
Ne bileyim bir sigara içelim.
Ha.
Değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Enerji.
Enerji alalım.
%100 enerji.
Hemen giyin diyelim.
Neyse. Öyle işte. Biz şimdi kapatalım. Enerji.
Seni yerim, evet, seni çekiyor. Oh, şimdi mekana geldik. Ay çok kalabalık, çekmeyeyim. Niye buranın reklamını yapayım ki?
Yap yap gelsinler onlar da.
Hayır ya, ne yapacağım? Yaparım. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Heh, böyle manzaramız. Şimdiden içine biraz karnım şey ya. <laughs> Niçin böyle yapıyor biliyor musunuz? Kokusu geldi. Kokusu gelince herkes aynı şeyi yapıyormuş. Yemek sipariş edenlerin şeyine, masasına geliyormuş. Yemek kokusu gelince böyle yapıyormuş. Bitti tavuk. Beraber yedik ya, bitti.
Al.
Tavuk patates de yiyor ama.
Ver ver.
Neredeyse bir tabağı birlikte yedik.
Hmm.
Patates de yiyor. Bakın şimdi bak. Ah. Tabağımın, yani tavuğumun yarısının fazlasını kedi yedi. Patates de yiyor. Pişt. Ah. Ah. Ay öldüm. Beni bir göreceksiniz. Ben normalde acı yiyen bir insanım da sanırım benim
Şu patatesi al da tabağı o tarafa koy.
yeni grip olduğum için şey oldum, dayanıklılığım gitti. O yüzden acıya karşı direncim
Al o patatesi. Şunu bir tane al ya. Kediye ver.
acıya karşı direncim biraz düştü.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir isteğiniz var mıydı?
Teşekkürler.
Valla ben aslında bir kazandibi istiyorum. Bir de yanına çay istiyorum.
Tamamdır.
Dilara sen yemekten sonra kazandibi. Kız bir ama çok güzel.
Ben tatlı yemeyeceğim ya. Çok sevmemeye başladım tatlı ben zaten.
Vallahi annem buranın şeyini ye. Başka bir şey ye.
Canım istemiyor. Vallahi istemiyorum. Ah. Acılı Moğol tavuğu söyledik. Bayağı acıymış.
Moğolistan'a gittik geldik yani. Yani Silivri'nin Dilek Pastanesi'ne mutlaka gelin. Aslında pastane değil orası da ne orası? Karışık işte.
Kedi de benden habire tavuk. Ay benim gribim geçti, onu ağzımdan habire verdim.
Geçen onlar kızım sakat gitsin. Sen yine verme de.
Verdim vallahi.
Çok güzel ya. Bak tatlı ve içecekler diyor Dilara. Ay Dilara. Bak. Sıcak içecekler de var.
Ben en güzel kahve içtim ya.
Ay Dilara bak cheesecake'lere bak. Bak sütlü tatlılar var. Ekler, petiför, brownie sufle.
Hı? Yok yok. Bitti. Bitti. İstiyorsun da bir şey kalmadı aşkım. Şey var, salata var. Patatesi bile sana verdim. Ben patatesi bile sana verdim.
Teşekkür ederim. Şunu alabilirsin. Sağ ol.
Seni fırlatırım buradan denize. Ha? <laughs> Yanımızda nehir var. Kediyi fırlatıyormuşum nehre. Hadi git başka masaya. Vallahi kalmadı. Benden alacağım bir şey kalmadı.
Oh.
Ya bir kafede kediler falan olduğu zaman çok hoşuma. Ay, yaptığı harekete bak şunun. Bak bak bak. Bak. Aşkım. Aşkım kalmadı ama.
Seni yılışık seni.
Bütün patatesi, tavuğu falan benimle birlikte yedin.
Makarna ver o zaman.
Ay yeter be, yedi. Yok mu?
Ay makarna ver bir tane.
Patates, tavuk her şeyi yedim ben de. Tabağım, bir tabağı ikimiz de yedik.
Bir tane makarna ver belki yer annesi.
Ay bir de elime değdiriyor. Ay ay. Allah ya. Baba baba. Öldüm var ya sevmek. Seni sevmekten doğru düzgün yemek yiyemedim.
Ne?
<laughs> Allah'ım hareketlere bak ya. Hareketlere bak ya. Allah Allah. Isırıyor da. Allah Allah. Oy. Çok tatlı.
Ha. Bunu direkt tabağa dökseymiş, şuraya koysaymış daha kase mi?
Ya yeter, yok yok, gel beni ye, yok. Al beni ye. <laughs> Ay çok neşelendirdim kedi beni ya. Kız sunumun içine, aa bak şimdi sunumu annem yapıyor bakın. Ha bu kadar. <laughs>
Biraz da tarçın serpiştireceğiz.
Ya bir dur, bitti. Her şeyi yedik, yedin zaten.
Ay teşekkür ederim.
Aşkım benim.
Böyle daha güzel oluyor.
Kedi yerim seni.
Bak.
Bakın. Sunum yaptı annem.
Böyle bu sunum daha güzel olmadı mı?
Evet. <laughs> Isır ısır. Manzara şekil, önümden çekil. Elimi mi emcikliyorsun sen? Anne memesi almamış bu herhalde. Elimi emcikleyip duruyor.
AVC dolu giremedim de çok.
Ne güzel.
Şurası çok güzel. Benle gel.
Dışarısı.
Telefonla gel şu tuvaletin önüne.
Ne var ki?
Bekleme yeri. Oraları şöyle bir çek etrafı.
<laughs> Ne var ki? Tuvalette.
Çok güzel dekor falan çiçekli.
Ha, o şey gibi bir yere gittik ya. Dekor vardı. Neresiydi en son orası gibi. Öyle bir şey yok. Bir yere gittik ama <laughs> dekoru güzeldi.
Ne bileyim bize ama sürpriz ya.
Tuvaleti dekorluydu o.
Oraya mutlaka gitmeye Gel bak onları al.
Ha, Okşan Büyük'ün gittiği yere gitmiştik Şişli'de.
Gel oraya toparlan gidelim orada bekleyelim. Gidelim, sen bunları sana veririm. Sen gel orada kapıda bekle.
Çaktırmadan <laughs> dekoru çek. Diyor ki kameranla dekoru çek. Tuvaletin önü çok güzel diyor. Orayı çek diyor. <laughs> Sırf benim vlogum için uğraşıyor kadın. Tuvaletin önü güzelse çekerim işte. Ay burada sivilce çıkmış. Ay yaraymış. Neyse. Ay. Ay bayağı keyif yaptık. Ama şu manzarayla keyif yapmak çok güzel ya. Hep deli gibi baktım etrafa. Yemyeşil ya ağaçlar falan. Baksanıza. Şu manzarada yemek yemek kim istemez ki? Şöyle.
Hadi gel suyunu kaldır. Hadi. Al şunları toparla hadi.
Tamam bir dur be.
Annem sıra gelmiyor ya. Yola gideceğiz. Saat 7'ye geliyor.
Neyse hadi. Bakalım güzel olan dekor neresi? Burası mı güzel? Ha.
Burası bak. Oturalım şurada kahve içelim.
Ay keşke bu.
Kahve içelim.
<laughs> Ay baksanıza. Dışarıda yemyeşil nehir şey deniz meniz var. Burasının dekora bakın. Ama burada kahve içilmiyor. İçilmez ki. Ana ne güzel dekor yapmışlar. Aynen.
Bak beni böyle çek.
Çekemem, video çekiyorum şu anda ya. Çekeyim seni.
Değil mi?
Çekeyim seni kamerayla. Ay içerisi çok güzelmiş ha.
Ne kadar güzel.
Silivri'deki Dilek Pastanesi çok güzel. Bakın. Burada çay içebilirsiniz.
Ne kadar hoş.
Ay evet.
Bak merdivenler.
Şöyle.
Ya sen bana 2 dakika burada bekler misin?
Niye?
Diplomanı buraya koydum çantamı.
Ha. Annem içeride ya hani devlet görevlilerinin olduğu yere ne deniyor? Belediye binaları gibi içerisi. Yani.
Kamu kuruluşları.
Kamu kuruluşu gibi değil mi? Buranın yukarısı nereye çıkıyor acaba?
Üst kata çıkıyor.
Ha.
Ay, çok enteresan. Yukarı üst kata çıkıyor.
Öyle değil yani şey oturup. Mesela şurada oturabilir miydik biz?
Ha. Ay organizasyon da uygun değil değil mi?
Hayır şurada oturabilir miydik biz? Burada oturabilir miyiz ya istesek?
Toplantılar için falan iyi yani.
Burada istesek oturabilir miyiz kahve? Heh çıktılar gel.
Dilar çantama bak.
Tamam. Bak içeride birden fazla varmış değil mi? Ben sana dedim.
Çantanı ver bana.
Tamam dur şu kadın çıksın da. İçeride bir kişi daha vardı sana.
İki kadın var annem içeride.
Ha.
Valide kadın.
Öbür kameralar da bizi sevdi. Hadi.
Hadi gidelim.
Telefonda bırak. Ya hangisi?
Dur şimdi ben hepsini açarım.
Ha şu teyzenin bu.
Evet şimdi teyzeme sürpriz yapıyoruz. Şimdi sana bir sürprizimiz var.
Bak sana hediye aldım.
Ama çok güzel.
Seni mutlu etmek için aldım.
Kız sus. <laughs>
Sus kız. Manyak, onu öyle kağıtta satmıyorlar.
Kağıdı bir de çıkarıyormuş, içinde hiçbir şey yok.
Ne bileyim. Dün de domates almış eline.
Streç filmde satıyor.
Bir şekilde domates.
Domates.
Onun kamerayı alamadı.
Ay çok seviniyor küçük şeylerden. Çok mutlu oldum.
<laughs> İlla götünü gösterecek.
Çek çek.
<laughs> Tamam ben senin baba.
Ha nasıl?
Ama dur daha bak.
Şş, dur kız.
Ama ben de vereceğim ya.
Bak o da takım, sen şey güzel böyle kendine Nescafe yapmayı falan seviyorsun ya, kahve fincanı bak.
Kağıdı boş ver. Ya bir tane daha dur ama dur dur.
Şş, nasıl? Nasıl?
<laughs> Hiç kamerayı açtım güne.
Güzel, beğendim. Bak bunu da aldım sana.
Ama dur bir kamerayı da göstereyim. Bakın. Şöyle.
Bunun içinde bardağı var. Bak mesela şurası cam.
Yok içi geniş içi.
Şurada, yani şurada cam içi. O üstünde duruyor öyle içiyorsun. Bu çiçekler hep duruyor.
Çiçek bardak.
Çayını iç, kahveni iç.
Bu süslü şey Banu Akan bardağı.
Beğendin mi? Dur bir tane daha
İç bakayım, deneme yap. Deneme. <laughs> Ah.
Dur bir tane daha bir şey aldım sana.
Ay bir de <laughs> sıyırıyor içini.
Bunu içeriye tak diye aldım.
Aslında dışında da çok güzel ama.
Yok ya, dışına gerek yok ya.
Ama ne yazıyor? Üstündekini oku.
Bu özel bu.
Üstündekini okursun.
Bunun yerini buldum ya, ben sana hep alırım.
Ne yazıyor üstünde?
Bak.
Ne yazıyor üstünde oku. Ne yazıyor?
O hemen takalım.
Neydi dışarıdan?
Aa, burada Dilara'nınkini, şu kedinin Dilara'nın seçtiğine bak.
Dışarıdan.
Kedinin parmağına bak.
Dışarıdan stres getirmek yasaktır.
Kediyi gördün mü?
Aşk
Şuraya koy onu.
Bak dışarıdan stres getirmek yasaktır.
Ha, içeriden gelir.
Bu teyzemin evine geliyorsanız stres yok.
İçeriden gelir şuraya ayakkabısını mesela içeride çıkarmak ister.
Sen diyorsun ya kimsenin derdini dinleyemem deyince bak dışarıdan stres getiriyor.
Ya nasıl? Bu güzel mi?
Ha ya.
Bunda ne yazıyor kız?
Ay çok güzel.
Kedi sevmeyen giremez.
Kedi sevmeyen giremez.
Bu da güzelmiş. Bir dahaki sefere sana bundan alırım ben.
Dışarıdan stres getirmek yasak.
Bu güzel. Bu güzel.
Evet.
Lütfen benim evime geliyorsanız bir
Şu da güzel.
Bu da güzel.
Bu benim orta parmaklı kedi.
Bu odasına koyacağım ama sana aynısını alacağım bir daha gittiğimde. Varsa tabii. Bulamadık yeriz yani. Bir tane kadın vardı.
Bu kutusu mu? Ha, bunu da ama bunu çöplük bu ya.
Bir tane kadın vardı. O da abuk sabuk bir şeydi ama yaşlı kadın var dedim.
Onları koy da kırılmasın.
Ay kadın şimdi psikolojisi bozulur.
Yaşlı.
İşte üstünde bir o vardı, bir bu vardı, bir de yaşlı.
Herhalde yani.
Al şunu at çöpe. Ay.
Ya illa kameraya poz verecek ya. Allah'ım biçi.
Çılgın teyze.
Kamera açıldı, kameraya bakmaktan.
Çılgın teyze. Kameraya bakmaktan beni göster. Kameraya bakmaktan hediyelerine bakmadı.
Baktı da tabii poposu.
Bak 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 çılgın teyzeye bak.
Yalnız yaşıyorum, tekim ha.
Oy. <laughs> Dilara bizimki var.
Biç ya yemin ederim. Ay benimkisi kudurdu.
Kız boncuk nerede?
Hadi güle güle kullan kız.
Hadi görüşürüz. Vallahi bilmiyorum boncuk nerede.
Sevindin mi?
Bilmiyorum bizdedir.
Sevindin mi? At onları çöpe.
<laughs>
Ay şuna bayıldım.
Çiçekli olana ben de bayıldım ya.
Boncuk bizde galiba, orada olmadığına göre.
Nerede olacak başka?
Senin O zaman nereden geldi bu ya?
Soğuk kız donuyor.
Bize gelmiştir.
Oo, alsaydı ya kedini.
Ay şimdi size neler göstereceğim. Neler aldık neler. Dur. Neler aldık neler. Bir şöyle kamerayı yerleştireyim. Silivri'ye gittik ya annemin diploması için. Silivri'ye gittik. Bakın şunu aldık. Kedi sevmeyen giremez. Ama kediye bak, kediye dikkat ettiniz mi? Cam. Ben bunu şeyde gördüm. Cam. Şöyle. Siyahmış, Allah kahretme. Yeşil. Siyah renkliymiş bu. Böyle. Cam pipet. Şöyle şunu takıyorsunuz. Cam bardak bu. Hani bunu böyle de kullanabilirsiniz diye. Ben bunu boyayacağım sulu boyayla. Rengini sevmedim. Ama bu da yani şeyi, pipetini böyle takıyorsunuz. Böyle. Bunu böyle kapatıyorsunuz. Şöyle. Şuna bakın. Şunun güzelliğine bakın. Bak ışıkta. Şöyle ışıkta. Tamam. Şöyle ışıkta göstereyim bakın. Bak. Çok güzel. Cam yani. İçi böyle çiçeklerle dolu. Görüyor musunuz? İşte. Göstermek istedim. Bugün çok yorulduk ya. Vallahi anam, anam ağladı. Neyse çayım oldu. Ben bir çayımı yapıp geliyorum canlarım. Şöyle gireceksiniz benim odama. Aa, o zaman ben girmiyorum. Ama eğer kedi seviyorsanız gireceksiniz benim odama. Ay baksanıza çay koydum. Çayı aldığı yer şu kadar. Süs gepgeniş. Şöyle bakın Allah. <laughs> Daha demin gösterdiğim şeye çay koydum. <laughs> Çayı aldığı yere bakın. <laughs> Sırf süs ama çok güzel ama ya sevgili seyirciler. O kadar mutluyum ki bugün Silivri'den annemin diplomasını aldık ya. Aşırı derecede mutlu oldum.
Oh, çok gurur duyuyorum. Daha önce üniversite falan bitirdi de gastronomiyi işte şimdi bitirmişti. Geçen sene bitirdim. Bu sene diplomasını aldı. Bu dönemde psikolojiyi bitirecek. Ben de bu dönem bitiriyorum mütercimi. Ondan sonra bir de araştırma görevlisi olmak istiyorum işte. Onun için İngilizce kursuna gidiyorum yüksek lisans için. Bana şans dileyin. Tabii başka planlarımız da var. Onları şimdi söylemek istemiyorum. Akademisyen olmak yetmiyor. Başka şeyler de yapmak lazım. Ama kira vermesen de geçinemiyorsun. Zor geçiniyorsun. O da ayrı mesele. Zor. Yani inşallah bugünleri atlatırız. Yani umarım atlatırız. Neyse. Ondan sonra saçım Apache'ler gibi oldu, değil mi? Saçım şey gibi oldu, böyle bir değişik oldu. Bugün çok yoruldum ya. Gerçekten çok yoruldum ama annemin diplomasını gastronomiden onunla gurur duydum. İnsan gurur duyuyor. Doğurma, yani doğurduğun illa çocuğun olmasına gerek yok. Bir annenin ya da bir babanın ya da herhangi bir tanıdığının bu başarıyı elde etmesi çok güzel bir şey yani. Ben çok gurur duydum anamla. Psikoloji ama bunda sevindim de psikoloji benim için yani tabii her meslek, her bölüm önemlidir de psikoloji benim için daha çok önemli. Onun yani psikolojiden diplomasını aldığında bambaşka duygulara sahip olacağım. Bunda mutlu oldum ama psikolojide onun diplomasını alınca ben daha da mutlu olacağım. Çok güzel bir bölüm psikoloji. Çok güzel. O günleri de göreceğiz inşallah. Ondan sonracığıma işte. Oh, öyle yoruldum ben. Bayağı yani bugün ya yol, otobüs. Otobüs çok stresli bir şey. Biz şehre 1,5 saat uzaklıktayız. 1,5 saat buradan Beylikdüzü'ne gel. Beylikdüzü'nden de Silivri neredeyse 50 dakika. 40, 45-50 dakika. Ya otobüs, metrobüs ömrün yollarda geçiyor. Çok kötü bir şey yani. Gerçekten çok zor ama mecburuz yani. Çok yoruluyorum çok. Dışarıda gezip tozuyorsun, hiç yorulmuyorsun ama otobüse bir biniyorsun, anan ağlıyor. Ama değdi mutlu yani, o diplomayı görünce mutluluğa değdi vallahi. Havalı bardağımla da bir çay içeyim şöyle. Bir bardak almış onun havasını atıyor bitches.
Ay ama dışarıdan eve geldiğinde yorgunluk çayı içmek, böyle çok yoruluyorsun ya. Kendi yaptığım çayı içince öyle bir rahatlıyorum. Kendi odamda öyle bir rahatlıyorum. Oh. Oh. Bu koltuk da eski ama asla atmadım. Odamda dursun diye. Çünkü niye biliyor musun? Deri koltuk her zaman rahattır. Deri koltuk baba koltuğudur derler. Ay, cinsiyetçi söylem. Ama çok rahat. Bu bir de uzanıyor biliyor musunuz? Arkaya doğru uzanıyor, böyle bacaklarına uzanabiliyorsun. Ay. Amma yorulmuşum ama değdi. 6,5 dakika konuştuğum tek şey ne? Ama değdi. Çok yorulmuşum ama değdi. Diploma aldı. Çok yorulmuşum ama değdi. Papağan gibi tak babacık. <laughs> Neyse hadi kapatıyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyi misiniz? Bombes misiniz? Dost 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 dost. Sen bana şekil mi yapıyorsun lan sen? Enerjin mi dolu lan senin? Senin enerjin mi? Enerji. Kimsin lan sen? Sen kimsin lan sen? Sen kimsin lan sen? Adam mısın lan? Aa! Uzun suçtu. Ay seninle ilgileniyorum diye. Ay hemen şapkayı almış. Ne zaman Boncuk'la ilgilensem hemen şapkayı alıyor ya. Ne? Ben Boncuk'u sevemeyeceğim mi? He? Şşş. Boncuğu sevemeyeceğim mi ben? Manyak kedi ya. Ne oldu aşkım? Ha? Kıskandı seni Boncuk yine. Ha? Ay ben odamdan çıkamam. Vallahi çok yorgunum. Ha. Neyse. Onunla ilgileneyim diye şapkayı aldı. Buraya kadar geldi. Kıskançlıktan hep şapkayı alıyor. Ya da onunla ilgileneyim diye şapkayı alıyor. Çünkü yere yatıp üstümde yapacak ya şapkayı. Akıl hastası ya. Ne oldu? Aşkım? Aşkım? Şşş. Aşkım? Ha böyle sana bakayım ya da böyle seninle ilgileneyim diye şapka. Sen şş, Boncuğu niye kıskanıyorsun? Sen Boncuğu niye kıskanıyorsun? Ne zaman Boncuğu sevsem şapka düzüyorsun? Ha? Allah'ım sapı. Ne? Hı? Ne?
Ağza bakın. Baba ağzını şişiriyor. Ay, aa, benim bu ağzım. Şapka becerdiği zaman hep ağzı şişkin oluyor. Canı bak. Ne? <laughs> Ağzına bak. Bir şapka yapıyor ya tabii. Canı çektiği için ağzını şişiriyor. Ha? Ağza bak. Ağza bak ağzını senin. Senin o şişkin ağzını yerim. Şş. Ağza bakın. Şş. Senin o şişirdiğin o ağzını yerim. Ağzını nasıl öyle şişiriyorsun sen? Şş. Ağzı. Ağzı. Yok, dur. Ama o şişkin ağzını, şapka isteyin o şişirmiş ağzını bütün dünya görsün. Şu ağza bak. Heh. Ay, <laughs> bırak. Oh. <laughs> Yerim seni ben ya. Annem. Tontiti pontim benim. Arada duruyor mal gibi. Jeton biraz şey oluyor. I like to move it, move it. You like to move it, move it. I like to move it, move it. Manyak ya.